Merhaba Talha, kanalımıza hoş geldin.
Merhabalar, teşekkürler çağırdığınız için.
Geldiğin için ben çok teşekkür ediyorum. İlk kez bir uçak teknisyeni ile söyleşi yapacağım. Denkliğini almışsın, işini bulmuşsun. Tebrik ediyorum. Kendini tanıtarak belki başlayabiliriz.
Evet, teşekkürler. Tabii ben 2 yıllık uçak teknolojisi bölüm mezunuyum Türkiye'den. Şu anda denkliğimi aldım ve vize başvurumu yapıp vizem de elimde şu anda ve artık gün sayıyorum hani Almanya'da işime başlamak için. İsterseniz size süreci baştan sona anlatabilirim. Hani iş bulma kısmından itibaren vizeye kadar hani denklik de dahil olmak üzere hepsini nasıl bir süreç olduğunu anlatabilirim isterseniz.
Çok seviniriz, çok seviniriz, çok mutlu oluruz. Ama ondan önce belki nasıl, bu fikir nasıl oluştu? Almanya'ya gelme fikri nasıl oluştu? Bir şey mi duydun yoksa zaten işte giderim bir gün Almanya'ya ya da başka bir ülkeye diye düşünüyor muydun? Onu da oradan başlarsak çok iyi olur.
Tabii. Ben zaten şu anda hali hazırda ben çalışmaktayım aslında. Hani yeni mezun değilim ben aslında. 4 yıldır bir Türkiye'de bir şirkette, bir havayolu şirketinde aslında çalışıyorum şu anda. Ben tabii ki de bu çalıştığım süre boyunca her zaman her insanın olduğu gibi hani bir yurt dışında çalışma fikri her zaman vardı kafamda. İnternetten işte iş ilanlarına başvuru yapıyordum. Hani Indeed.com diye bir site vardı mesela. O site üzerinden başvuru yapıyordum ama tabii ki de onda hiçbir geri dönüş almadım o site üzerinden. Ayrıca çok havacılık sektöründe çok popüler olarak iş bulma şeyi olarak sitesi olarak LinkedIn var. LinkedIn gerçekten iyi bir site. LinkedIn tavsiye edebilirim havacılık sektöründe çalışacak arkadaşlar için, çalışan arkadaşlar için. Zaten çalışan herkes muhtemelen biliyordur. LinkedIn'den de bulabilirsiniz. Ben başvuru yapıyordum ama hiçbir geri dönüş alamıyordum tabii ki de. Geçenlerde işte bundan yaklaşık olarak 9 ay önce çok yakın bir arkadaşım, beraber çalıştığımız bir arkadaşım bana bir işte iş ilanı gönderdi. Dedi böyle böyle kanka dedi buna hani başvuru yapabilirsin istersen. Hani ikimiz de başvuru yaptık zaten. İkimiz de aynı yerde çalışıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra şirketten bize işte geri dönüş oldu. Dediler ki böyle böyle sizi işte mülakata çağırmak istiyoruz. İnternet üzerinden online bir mülakat, Skype üzerinden mülakat yapmaya çağırdılar bizi. Mülakata girdik işte tabii ayrı ayrı, o ayrı ben ayrı. Mülakatta herhangi İngilizce, ya özür dilerim, Almanca biliyor musun gibi bir hiçbir konuşma geçmedi. Havacılık sektöründe olduğumuz için geçmediğini düşünüyorum. Diğer sektörler için ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Havacılık sektöründe biz her şeyi İngilizce konuştuğumuz için hani yazılı olarak da sözlü olarak da İngilizce gerekiyor. Ve çalışacağımız şirket de ayrıca çok uluslu bir şirket. Kendileri de zaten söylüyor. Hani çok farklı milletten çalışanlarımız var. Ortak dil İngilizce zaten bu şirkette diyor. O şekilde söylediler bana. Herhangi bir Almanca biliyor musun gibi muhabbet geçmedi dediğim gibi. İşte İngilizce biz mülakatımızı yaptık. Mülakat sonucunda da bana dediler ki biz seni işte şu ücret, işte şu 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 şartlara kabul ediyor musun? İşte biz sana işte teklif sunuyoruz gibisinden bir mail geldi bana. Teklif sundular yani bana. Ben de kabul ettim. İş bulma şekli bu şekilde oldu. Hani iş bulmayı dediğim gibi havacılık sektöründe olan arkadaşlar için söylüyorum. LinkedIn üzerinden bakabilirler. Hani gitmek istedikleri ülkenin orada işte Aratabiliyorlar yani. O şekilde aratıp bulabilirler. Almanya niye oldu diye soracak olursanız Almanya'nın çok fazla şu anda göçmen açığı var. Ve Almanya en kolay aslında kabul eden ülke aslında şu anda göçmenleri. Yani diğer ülkelere kıyasla ben baktım mesela. Diğer ülkelerde çok daha fazla şart oluyor ama Almanya'nın o kadar büyük bir şartları yok. Denklik işte problem burada. Denklik işi de iş bulduktan sonra zaten geliyor gerisi.
Yani denklik de problem değil aslında. Eğer bir diploma varsa, Türkiye'de bir mesleğiniz varsa, öğrendiyseniz, çalıştıysanız denklik de sorun değil aslında, değil mi?
Değil aslında değil.
Sadece işte bir süreç.
Evet değil. Aynen öyle. Sadece sürecin uzun sürdüğü için sadece biraz hani sorun gibi. Bir de şimdi euro ile ödeme yapıldığı için denklik başvurusunda o biraz insanı yorabiliyor. Çünkü 600 euro falan ödüyorlar yanlış bilmiyorsam minimum. Biz 800 euro ödeyeceğiz ayrıca.
Ne kadar sürdü? Kaç ay sürdü denkliği alman?
Yaklaşık bizim bu sürecimiz toplamda 8 ay sürdü aslında. Hani iş bulduğumuz andan itibaren vizenin çıkana kadar süren süre 8 ay ama denkliğin çıkması bize 2,5 ayı falan buldu. Şimdi şöyle, şirket bana dedi ki işte evraklarım bunlar. Vizeye başvuru yapıp işte buraya gelebilirsin diyerekten bana kontrat ve başka birkaç evrak attılar bana şirket bana. Ben de vize başvurusu yapmak için İDATA'dan randevu almaya çalıştığımda gördüm ki mesleki yeterliliğinizin Almanya'daki denkliğinin olması gerekiyor gibi bir ibare gördüm. Sonra ben bunu araştırdım tabii. Ve öğrendim ki diplomamın bir denkliği olması gerekiyormuş. Ve benim diplomamın da anabin.kmk diye bir site var. O site üzerinde benim diplomada denkliği yok. Yani mecburen IHK FOSA üzerinden denkliğimi alıp o şekilde vizeye başvuru yapabiliyorum. Ancak o şekilde yapabiliyordum yani ben.
Yani hemen buraya bir parantez açalım.
Hani şu anda belki süreç değişiyor olabilir ama
Anabinde denkliği olsa da denklik almanız gerekiyor arkadaşlar.
onu bilmiyordum bak.
Evet. Anabinde denkliğin olması demek aslında sadece eğitim aldığınız kurumun, üniversitenin, yüksekokulun Almanya tarafından da eğitim kurumu, yüksekokul, üniversite olarak tanındığını gösteriyor. Ama bu denklik almayacaksınız anlamına gelmiyor.
Şimdi şöyle dediğim gibi ben ana sitesi üzerine baktım zaten yoktu. Baktım araştırdım artık nasıl denklik alabilirim, nasıl işte denklik alınır falan. Daha sonra sizin aslında kanalınıza denk geldim YouTube'da. Çünkü ben bu işlemler yaklaşık olarak 9 ay önce tabii ben bunları yapıyorum. 9 ay önce şu anki kadar aslında internette de video ve içerik yok aslında bu denklikle alakalı. Yeni pandemiden bitti bitecek gibi çünkü o zamanlar hani insanlar daha yeni yeni herhalde Almanya'ya falan gitmeye çalışıyor. Hani kimse bu denklik gibi mevzuları bilmiyordu galiba o sırada. Hani öyle düşünüyorum. Ben sizin işte videolarınızı gördüm dediğim gibi.
Aydınlanma anı diyorsun.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Ben sizin videolarınızı gördüm. Hani siz videolarda anlatıyordunuz. Hatta bir arkadaşla beraber video çekmişsiniz. Arkadaş da diyordu ki ben hızlandırma prosedürü yaptılar bana işte bu şekilde işveren yapabiliyor falan filan gibisinden böyle anlatmıştı bir arkadaş.
Evet.
Ben de araştırdım biraz ve dediğim gibi hani işveren eğer benim yerime denklik başvurusu yaparsa ve hızlandırma prosedürü uygularsa bu şekilde denkliğimizin çok hızlı çıkacağını öğrendim yani.
Gerekli evraklar falan filan diyerekten de hani sizin videoları izledim. Aşağı yukarı aynı evrakları istiyorlar. Sizin videolarınız yani çok yardımcı oldu açıkçası bana o dönemde. Teşekkür ederim tekrardan hani videolar için. <laughs> Daha sonra işte işverenime dedim ki böyle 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 bir denklik almamız gerekiyor bizim. Bu denklik olmadan Almanya'ya gelemeyeceğimizi anlattım. Tabii ki de işverenim de bu konularda pek aslında bilgisi yoktu hani. Biz aslında biraz da onu yönlendirdik. Dedik hani böyle bir işlemler var, hani hızlandırma yöntemi var bu şekilde. Hızlandırma prosedürü varmış diyerekten ben ona Almanya'daki sitelerin, hani resmi sitelerin o hızlandırma başvurusu nasıl yapılır adlı siteleri falan yolladım ben buna. Sizin daha önce videolarınızın altında paylaşmıştınız siz. O linkleri alıp yolladım onlara ben. Onlar da tabii biz sizin yerinize hızlandırma başvurusu yapacağız. Sizin yerinize de işte denkliği alacağız diyerekten işverenim kabul etti. Daha sonra işte bizden denklik için en başta bir beyan istediler. Daha önce denkliğe başvuru yaptın mı diyerekten bir, daha önce, daha doğrusu şöyle, daha önce herhangi bir Almanya'da denklik başvurusu yapmadım diyerekten ben imza attım. Bir form gibi bir şey imza attım, geri yolladım. Taratıp geri yolladım. Taraması yeterli dediler bana. Daha sonra benden işverenim bu IHK FOSA için işte daha önceki aldığım mesleğimle alakalı aldığım sertifikaları istedi. Benim havacılıkla alakalı sertifikalarımı onlara gönderdim ben. Daha sonra SGK hesap dökümü. Tabii ki de bu SGK hesap dökümü sertifikalar hepsi orijinal dilinde olması yeterli. Ekstra bir çeviri yaptırmasın arkadaşlar boşu boşuna. Ben çeviri yaptırdım ekstra boşu boşuna. Gerek yok ama yaptırmalarına. Sadece üniversite diplomalarını çeviri yaptırmaları yeterli. Sadece çeviri diplomaya gerekli sadece. Gerisi orijinal dilinde kalabilir.
Bu
SGK hesap dökümü olsun. Transkript, üniversite diploması ve o onaylı ders içeriği. Yani benim üniversitede aldığım bütün derslerin ders içeriği. Mühür ve paraf atıyor böyle insan kaynakları. İnsan kaynakları diyorum, özür dilerim. Öğrenci işleri. Öğrenci işlerinden bunu alabilirler. Öğrenci işleri zaten veriyor bunları, verilen şeyler. Dediğim gibi ön onaylı ders içeriği, transkript, diploma, SGK hesap dökümü istiyorlar ve aldıysanız mesleğinizle alakalı diplomalar. Diplomalar diyorum, özür dilerim, sertifikalar.
sonra ne kadar sürdü?
Daha sonra Osman Bey bize işte bu şekilde bir mail attı. İşverenimize attı bu maili daha doğrusu. Şey mailini attı. Hani şu evraklarınız eksik ve de şu ücreti yatırınız gibisinden bir o ücret yatırma maili geldi. Biz de aynı şekilde eksik olan evraklarımızı verip birkaç şey eksikti. Yanlış hatırlamıyorsam şeyi atlamıştık galiba. SGK hesap dökümünün işverenlerin yazdığı kısım var böyle. İşverenlerin yazdığı kısmı atlamıştık galiba vermeyi. Onu ekstra onu da yolladık. Ayrıca ücreti de işverenimiz ödedi. O şekilde devam ettik ve başvuru başladı. Ve bizim bu başvurumuz yaklaşık olarak 3 ay falan sürdü aslında. 2 ay, 2,5 ay, 3 ay sürdü. Bunun 2,5-3 ay sürmesinin sebebi de bu aralardaki direkt İHK FOSA'ya direkt bizim işverenimiz göndermiyor. İşverenimiz en başta ya iş bulma kurumuna yolluyor yanlış bilmiyorsam eğer. İş bulma kurumu İHK FOSA'ya yolluyor. İHK FOSA'dan gelen cevap iş bulma kurumuna. Daha sonra benim işverenime, işverenden bana geldiği için böyle uzun bir süreç, hani uzun bir yol izlediği için O yüzden 3 ay falan sürdü. 2,5-3 ay sürdü. Aslında normalde 2 ayda çıktı aslında diploma denkliğimiz. Çünkü biz 16 Aralık'ta başvurduk. Yanlış hatırlamıyorsam 16 Şubat'ta çıktı bizim diplomamız, denkliğimiz daha doğrusu.
Harika. Tebrik ediyorum tekrar. Hayırlı olsun. Peki sonra vize safhası nasıl oldu?
Teşekkürler. Şimdi şöyle oldu vize safhası da. Bize işverenimiz dedik ki, biz dedik işte artık denkliğimiz çıktı. Biz vize başvurusu yapabilmemiz için önümüzde herhangi bir engel yok. İsterseniz biz vize başvurusunu yapalım. Onlar da dedi ki bana işverenim, ben size hızlandırma başvurusu yaptım. İsterseniz biraz bekleyin, evraklarınız çıksın daha sonra vizeye başvurun dedi. Ve aradan da yaklaşık olarak 3-4 gün geçtikten sonra zaten bize hemen bir mail geldi. Konsolosluktan direkt bir mail geliyor. Konsoloslukta yazan mailde yazan şu: işvereniniz tarafından 81A ön onayınız bulunmaktadır. Bu sebepten dolayı herhangi bir randevu almadan direkt İDATA'nın şubesine gidip bütün evraklarınızı teslim edebilirsiniz. Ekte de istenilen evrakların listesini göndermişler. Direkt hani randevusuz bir şekilde direkt gidip evraklarınızı teslim edebilirsiniz diyor. Bizden evrak olarak da şunları istemişlerdi. SGK hesap dökümü istemişlerdi. İş başlangıç tarihine kadar olan geçerli olan sağlık sigortası istemişlerdi. Seyahat sigortası. Seyahat sigortasını arkadaşlar en ucuz yerden yaptırabilirsiniz. Biz en ucuz bulduğumuz yerden yaptırdık açıkçası. Daha sonra mesleki yeterliliğimizi kanıtlayan denklik belgemiz, onu istemişlerdi. Ve 81A ön onay belgesini istemişlerdi. Fakat bizde o belge yoktu. Gelen mailde de bana o mail gelmemişti açıkçası. İşverenin bana bu maili göndermesi gerekiyordu. 81A ön onayımızı işverenin göndermesi gerekiyordu bize. Fakat ben işverenime sorduğumda bana daha gelmedi. Geldiğinde size göndereceğim dedi. Fakat biz o belge olmadan başvurumuzu yaptık açıkçası. Gittik hemen İDATA şubesine ve gerekli evraklarımızı verdik. Fakat İDATA şubesinde şöyle bir şey de oldu. Bizden ekstra CV ve iş kontratı istediler aslında. Aslında istenilen belgeler arasında bu yoktu orada. Arkadaşlar yanlarında ekstradan götürsün. Biz orada gidip hallettik bir şekilde ama ekstradan bunları da istediler bize. İDATA'nın şubesinde. Hani ekstra koymamız daha iyi olur dediler şubedeki kişiler bize. Onları da koyduk. O şekilde başvurumuzu yaptık. Daha sonra işveren bize mail olarak işte buyurun bu 81A ön onayınız diyerekten bize mail attı ama biz çoktan başvuru yapmıştık aslında. Aradan başvuru yaptıktan 3 gün sonra vizemizin onaylandığı mesajı geldi zaten bize. Bir pasaportunuz kargoya verilmiştir diyerekten mesaj geldi. 3 gün sonra vizem çıktı aslında benim.
Harika. Peki sağlık sigortasıyla ilgili olan kısmı anlamadım ben.
Aha.
Sağlık sigortasını nasıl yaptırıyorsun? İşe başlayacağın tarih belli ama Almanya'ya geleceğin tarih belli değil.
Evet.
O yüzden sigortayı nasıl yaptırdın ki onu anlamadım.
Şimdi şöyle, seyahat sigortası zaten bu yaklaşık olarak 20 euro falan oluyor galiba bu. 25-30 euro falan bandında bir şey bu. Bir aylık sigorta.
Hı hı.
Ben tahminimce yani kendim ayın 20'sinde Almanya'ya giderim. İşte işbaşı tarihim 4 Nisan benim. 4 Nisan tarihine kadar geçerli olması yeterli aslında. Almanya'ya gireceğiniz tarihten itibaren gireceğiniz ve işe başlayacağınız tarih arasındaki sağlık sigortası olmak zorunda. Hani ekstra fazla yaptırmanıza gerek yok. Çünkü işveren de size sağlık sigortası yapacağı için sadece işe başlayacağınız tarihe kadar yaptırmanız yeterli. Biz 20 Mayıs, evet,
Doğru. Orası belli ama Almanya'ya ne zaman gideceğim belli değil. Yani vizenin ne zaman çıkacağı belli değil. Onu nasıl hesapladın? Sen evrakları veriyorsun ama ya da verdiğin evraklar arasında sağlık sigortasını da istiyor.
evet, evet,
Seyahat sigortasını da istiyor. Ama ne zaman Almanya'ya gideceğim belli olmadan o sigortayı nasıl yaptırıyorsun?
evet. Mayıs ayının biz 4'ünde başvuru yapmıştık vizeye. Ben şu şekilde düşündüm. Şimdi 15'ine kadar muhtemelen vize çıkar diye düşündüm. 15'inde başlattım seyahat sigortamı. Nisan'ın 15'ine kadar. Zaten benim işbaşı tarihim 4 Nisan. Olur da vize geç çıkarsa diyerekten de bilerekten de 15'ine kadar, 15 Nisan'a kadar yaptım. Bir aylık yaptım sağlık sigortamı.
Hı hı, anladım.
O şekilde yaptım. Hani vize geç çıkması durumunda bile hala sağlık sigortam geçerli olacağı için, bir sıkıntı olmayacağı için o şekilde yaptım yani.
Anladım. Dil konusunu konsolosluk tabii sorun yapmadı. Öyle anladım ben. Çünkü hı,
Ha, evet, onu söyleyecektim. Gerekli istenilen evraklar arasında aslında şöyle bir ibare de vardı. Dil belgeleri istiyorlardı mesela. Ben herhangi bir dil belgesi sunmadım vize başvurusu sırasında. Hani ben Almanca zaten bilmiyorum. Sıfır Almancam var. İngilizce ile işe girdim. Hani İngilizce bildiğim için zaten ben bu işe alındım. Ekstra da İDATA benden istedi gerçekten de. Hani kontuvardaki kadın dedi ki bana dil belgenizi alabilir miyim dedi. Ben dedim dil belgem yok. Hani eksik evrak aslında ben eksik evrak ibraz ederek aslında başvuru yaptım ama benim mesleğimde Almanca gerekmediği için bir sorun olmadı yani. Şu an ben vizemi aldım yani ben.
harika. Ne zaman geliyorsun peki Talha?
Yani muhtemelen 28 Mart'ta gibi geleceğiz.
Çok sağ ol, var ol.
Evet.
Çok değerli bilgiler paylaştın bizimle.
Ne demek? Ben teşekkür ederim asıl hani bu videoları yaptığınız için gerçekten hani hiç internet üzerinde Türkçe hiçbir kaynak yok yani bunun üzerine. Gerçekten yok. Hani ben de o yüzden zaten biraz daha olsun hani arkadaşlar faydalansın diyerekten ben de paylaşmak istedim yaşadıklarımı. Çünkü internet üzerinde gerçekten bir kaynak yok ve tek kaynak sağlayan sizsiniz aslında yani. O sebepten dolayı siz de irtibata geçip bu şekilde bir video yaptık, iyi oldu aslında.
Vallahi çok iyi oldu. Ben çok memnun oldum. Arkadaşlar adına da çok teşekkür ediyorum. İnşallah ikinci bölümünde yapacağız.
İnşallah. Ben teşekkür ederim tekrardan. Görüşürüz.